Merhabalar arkadaşlar, ben çok korkuyorum. Benim takipçilerim Alfa'yı tanıyorsa bu videoyu izlesinler. Biliyorsunuz Alfa'yı. Çok acı yiyor. Şimdi ben de çocuk olduğum için isterseniz ben çocuk olduğum için iki tane acı biber yiyeceğim. Lütfen bunları yersem benim kanalıma hep abone olursunuz, tamam mı? Şimdi ben bunları yiyorum. Yemin ederim acı. Su içmeyeceğim. Ay benim şu. Ay benim şu. Gerisi kaldı şu anda. Gözümden yaş geliyor. Ağzım yanıyor.
Sen cin misin? Sen nesin? Sabah 7'de kalkmış.
Ben birazcık daha koyacağım. Ay pardon, koymayacağım be. Su içip geleceğim, dayanamıyorum. Yok. Yok. İçinde ne var lan? Neler var ya? Dibi kaldı zaten. Abone olacaksın değil mi? Like atın, abone olun. Yorum yazın fazla hadi bu videoya. Bay bay. Bay bay.